Selam dostlar, bu videomuzda bir süpürge başlığında bulunan buradaki tekerleklerin değişiminin nasıl yapılacağını, nasıl söküleceğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi elimizde Arnica Tesla Premium'un hem emici süpürge başlığı hem de turbo başlığı var. İkisinin de tekerleklerinin nasıl sökümünün yapıldığını anlatacağız. Şimdi şuradaki tekerlekler, emici başlıktaki tekerlekler normal standart boyutlardaki tekerlekler. Yani internette çok rahat bulabilirsiniz bu boyutları. Ancak turbo başlığın tekerlekleri küçük. Bunları bulmanız biraz daha zor. Bakıp eğer bulabilirsem link atabilirim. Videonun açıklamalar kısmında bakarak eğer bulabildiysem oradan ulaşabilirsiniz nasıl temin edeceğinize dair. Biz ilk olarak emici başlıktaki tekerleklerin sökümünü yapacağız. Tekerlekler üzerlerindeki pimlerinden dolayı çıkması biraz zor. Bunun için kesinlikle bir tane karga burun el aletine ihtiyacınız var arkadaşlar. Hani baktım başka bir aletle sökülebilir mi diye ama başka bir çaresi yok. Şöyle iki ucu ince olan sıkıştırabileceğiniz bir alet. Bunu da sökebilmek için en ideali karga burun arkadaşlar. Yani kolayca sökmek için bir tane karga buruna ihtiyacınız var, bilginiz olsun. Zaten izlerken de dediğime katılacaksınız. Şimdi hemen söküme başlayalım. Emici başlık tekerlekleri standart ve bunların montaj yapısı hemen hemen diğer süpürge başlıklarıyla aynı. Onun için diğer süpürge başlıklarında da tekerlek değiştirmek istiyorsanız video size yardımcı olabilir. Şimdi bizim emici başlığımızda dört tane vida var. Bu tornavida değil de şunu alayım. dört tane vida var. Yıldız tornavida bulabilirsiniz. Ancak düz tornavidanız varsa bu şekilde bu da işinizi görecektir. Ama tornavidanın buradaki sap kısmı kalın olmaması gerekiyor. Şuradaki deliklere girmek için. Çünkü vidalar bayağı bir derinde. Yani içeriye girebilmek için eğer kalın bir sapı varsa o deliklere girmeyecektir arkadaşlar. Burada dört tane yıldız vidayı söküyoruz. Şimdi bunu hemen kapağı kaldırdığımız zaman burası açılmayacak. Burayı kaldırdığımızda tekerlekler de bununla beraber gelecek arkadaşlar. Neden? Çünkü tekerlekler buradaki gövdeye bağlı. Şöyle kaldıralım. Hatta şunu da çıkartalım. Şu da şuradaki parçayı dışarı alarak şu parçayı çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çevirdikten sonra vidaları da çıkartalım. Çeviriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi hemen biraz daha netleştirelim. Şurada gördüğünüz gibi bir pime bağlı ve bu pim de şuradaki kapağın gövdesine bağlı. Onun için biraz çıkartmanız zor demiştim. Tekerlekle gövde arasında bir tane pim var arkadaşlar. İki tarafa da bağlı. Tekerleğin dönmesini sağlayan ve sabit durmasını sağlayan pim o. Şimdi bu pimden şu gövdeyi kurtarmamız gerekiyor. Yani tekerleği oradan kurtarmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir tarafını, yani iki tarafını da aynı şekilde yapmanıza gerek yok. Bir tarafını biraz kastırmamız lazım. Şu şekilde hemen gösteriyorum. Bakın şimdi şöyle kastırıp çok fazla da zorlamadan kastırıp bu şekilde pimi kurtarmamız gerekiyor buradan.
Evet. Kurtardıktan sonra diğer taraf, zaten bu tarafı boşa çıktıktan sonra diğer tarafı rahatça dışarı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tekerleğin bulunduğu gövde kısmını sökmüş oluyoruz. Şu pimlere dikkat edin. Kaybetmemeye çalışın. Neden? Çünkü eğer tekerlek, yeni tekerlek satın alırsanız bu pimler yanında gelmiyor çoğu üründe. Onun için bu pimlerin yerinde durması şart. Pimler kolayca çıkıyor yerinden. Şu şekilde koyalım. Hatta bu pimleri biraz yağlayabilirsiniz. Daha iyi dönmesi için tekerleklerin. Şimdi gelelim tekerleğin sökümüne. Tekerleğin sökümünde işte burada kargı burnuna ihtiyacınız var dediğim nokta burası. Şurada tekerlekler için iki tane pim var arkadaşlar. Bakın şu noktada. Bunları elle sıkıştırmak veya tornavida ile bu şekilde kastırmak zor. Onun için şu karga burnuyla iki tarafı da sıkıp tekerleği dışarı almanız lazım. Şu şekilde göstereceğim hemen. Yan tutup şu taraflardan sokup şöyle bastırdığınızda pimler kapanıyor bakın. İçe doğru kapandıktan sonra tekerleği dışarı doğru ittirebilirsiniz. Bu şekilde tekerleği çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde şu şekilde bastırıp böyle çıkartabilirsiniz. Hani bu noktaya pense de olmaz. Pense de çok kalın olduğu için şu aralara girmeyecektir. En ideali karga burun arkadaşlar. Böyle rahatça çıkartabilirsiniz tekerlekleri. Şuradaki metal parçalar da aynı şekilde yeni alacağınız tekerlekle beraber gelmeyecektir. Bunları da kaybetmemeye dikkat edin. Evet, söküm işlemi bu şekilde. Montajı sökümünden daha kolay. Yalnız şimdi farklı başlıkları olan arkadaşlar için veya üründen emin olmayan arkadaşlar için şunu bir ölçelim. Yaklaşık altı buçuk santim diyebiliriz bunun çapına. Şöyle bakalım. altı nokta üç santim arkadaşlar çapı. Hani Arnica Tesla emici başlık tekerleği diye satılanlar var. Şu aralarında boşluklar var mesela. Hani boyutlar tutuyorsa zaten şu bölümleri hemen hemen aynı bütün başlıkların. Onun için o tekerleklerden de problem çıkmadan montajını yapabilirsiniz. Ama bu boyuta ve şuradaki montaj noktasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni tekerleğinizi aldınız. Bu noktaya şu metal parçayı takıp tekrar montaj için herhangi bir alete ihtiyacınız yok. Direkt bu noktadan ittirerek montajı yapabilirsiniz. Gayet rahat ve kolay. Bu tarafı da takalım. Ve pimleri de buraya yerleştirdikten sonra artık geri montajını yapabiliriz başlığa. Şimdi başlığa montajı için az önceki gibi yine aynı şekilde kastırmamız gerekiyor bir miktar. İlk olarak bir tarafı takıyoruz. Bir tarafı yerleştirdik. Şimdi diğer tarafı yine aynı şekilde kastırarak o delik noktasına getirmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım.
Bu şekilde tekerlekler de yerine oturmuş oldu şu anda arkadaşlar. Ve burayı da kapatıp tekerlek montajını tamamlayabilirsiniz. Tekrar vidaları takalım hemen. Tekerleklerimizi taktık ve montajını da yaptık. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde dönüyor tekerlekler. Şu parçayı da takalım. Bu parça da dediğimiz gibi şöyle. Bu parçayı aslında sökmenize gerek yok. Ancak biz söktük göstermek adına. Bu parçanın herhangi bir şey yok. Buraya oturttuktan sonra şuradaki çıkıntı noktalarına denk gelecek şekilde taktığınızda parça sabitleniyor yerinde. Başlığın tekerlek değişimi bu şekilde. Biz şimdi Arnica Tesla Premium'a ait turbo başlığın tekerleklerinin nasıl değişiminin yapılacağına bakacağız. Bunun bir sökümünü yapalım. Evet, dört tane vidamız var demiştik bir önceki videoda. Onları söktük. Şimdi yukarı doğru çıkartarak başlık kapağını çıkartıyoruz dostlar. Şimdi turbo başlık kullanıcıları için az önceki normal emici başlıktan biraz farklı. Burada bir pim yok. Bunları çıkartmak için hemen yine karga burunla bu noktadan içeriye sokup sıkıştırıp tekrar geri çıkartmanız gerekiyor tekerlekleri. Şimdi hemen örnek olsun diye bir tane gösteriyorum. Şu noktada az önceki tekerlekler gibi iki tane pim var. Bunları içeri doğru kastırmanız gerekiyor. Şimdi şöyle içeriye doğru takıp onları çıkartmaya çalışacağız. Evet. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Evet, temizliği yaptık. Tekerlek bu şekilde. Aslında montaj tarafı aynı ama tekerleğin çapı diğer tekerlekten daha küçük. Hemen şurada örnek olarak göstereyim. Gördüğünüz gibi normal başlıktan turbo başlığın tekerleği hani yarı yarıya küçük diyebiliriz. Çapına bakalım bir. Ona göre de ürün bakabilirsiniz. dört nokta sekiz santimlik bir çapı var bu tekerleğin. Turbo başlığın tekerlek söküm işlemi de bu şekilde. Tekrar geri takalım bunları ve montajını yapalım.
Evet dostlar, başlıkların tekerleklerinin bakımı ve değişimi bu şekilde. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Destek için abone de olabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.